Merhaba değerli dostlar. Daha önce Aronya bahçemizden budadığımız çeliklere köklendirdik ve her birini birer fidan durumuna getirdik. Arkadaşlar, siz de budama yaptığınız dönemde çelikleri kesinlikle atmayın. İşte perlit dediğimiz bu tarım marketlerden bulabileceğiniz tarımsal bir ürün. Bunun içerisinde çok rahatlıkla köklendirebilirsiniz. Perlit bulamazsanız kum veya toprak içinde de dalları dikerek yaklaşık bir yıl içerisinde köklendirip fidan haline getirebilirsiniz. Ve bakın şu şekilde aronya fidanı tüplü elde etmiş olursunuz. Şu andaki piyasa değeri yaklaşık 150 TL civarında. Hemen bakıyoruz, bunları geçen sene budadık ve birinci yaş, birinci yıl sürgünlerini almaya dikkat ettik. Siz de bu şekilde alabilirsiniz ve birine bakalım köklenme durumu. Gördüğünüz gibi müthiş bir kök sistemi oluşturmuş. İşte bunu rahatlıkla toprağa dikebilir ve bahçemizi tesis edebiliriz. Arkadaşlar, aronya bitkisi hakkında kısaca bilgi verelim. Yetiştiriciliği için işte gördüğünüz yaklaşık 3 dönümlük bir bahçemiz ve bu bahçede 1,5'a 2 sıra arası mesafelerde fidanlarımızı diktik. Fidanlar alınırken dikkat etmemiz gereken husus 1 yaşında olacak arkadaşlar ve yaklaşık 45-50 santimetre boyunda fidanlarla bahçe kurulması gerekiyor. Aronya bahçesi kurulduktan sonra 3. yılından itibaren verim vermeye başlıyor ve 5. yılda da ekonomik üretime başlanıyor. Yaklaşık olarak 5 ile 10 kilo arasında ağaç başı meyve alınabilir. Son olarak çeşit Nero çeşidini kullanıyoruz. Ülkemizde yaygın olarak Nero ve Viking çeşitleri var. Ancak iklimimize daha uygun, kısa ağaç oluşturmasına karşın daha fazla meyve, yaklaşık ağaç başı 7 kilogram ve aynı zamanda meyveleri daha tatlı, erkenci bir çeşit ve iklimimize de oldukça uygun. Bu nedenle şu görmüş olduğunuz bitkiler Nero çeşidi. Nero çeşidiyle bahçe kurmanızı tavsiye ederiz.